Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün elimde böyle bir büst var. Bunu boyamak istiyorum. Şu an çok mermerlerde, mutfakta kullanılan, duvarlarda kullanılan mermer efekti, efektinden esinlendim. Ben de silikon yağı ile boyalarımla yüz kısmını mermer efekti yapacağım. İçindeki renklerle de dışını boyayacağım. Şu an için böyle düşünüyorum. Boyarken önce boyayıp yüzünü kurumaya bırakacağım. Ondan sonra boyaları hazırlayacağım. Çok az bir şey su koydum. Sadece yüzünü mermer efekti yapacağım. Nasıl çıkacağını ben de merak ediyorum. Daha önce pouring ile yapıyorduk biz bu tekniği. Ama silikon yağ, yağ ile de daha pratik oluyor. Beğenirseniz siz de yaparsınız. Evet, şöyle bir kat attım. Kururken de şimdi diğer boyalarımı hazırlayacağım. Üzerinde e, buz yeşili sanırım Kadence'in e, buz yeşili, altın rengi ve çikolata kahve mermerleme yapmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi bu kururken boyaları hazırlayacağım. Bakın. Şöyle boyadım. Yine aynı boyamı değerlendireceğim. Kahve. Evet, boyalar oldukça kurumaya başladı. Titanyum boyamı az bir şey sulandırıyorum.
Aslında su koymayacaktım ama ezilsin diye su koymak zorunda kaldım. Bayağı bir boyam katılaşmış. Birer, biraz silikon yağı şöyle. Evet, şimdi ezilmeye başladı yaldız boyam. E, bu esnada büstün kurumasını bekliyorum. Büst kuruduktan sonra boyalarımı üzerine dökeceğim. Sonra kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra içindeki renklerden bir renkle saçlarını boyayıp eskitiriz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bir iki damla da su koyacağım. Çok az. Akıcılık olsun diye. Bu da yaldız zaten. Şimdi sırayla renklerimi üzerine dökeceğim. Yüzü benim için çok önemli. Yüzünden başlıyorum. Gelen boyayı da gövdesine doğru akıtacağım çünkü. Bakın. İyice kahverengimi de ezmem gerekiyor. Tabi istersem üç rengi birbirine karıştırıp direkt dökebilirim.
Güzel bir görünüm ortaya çıkmaya başladı. Şimdi yaldız boyamdan çok emin değilim. Çok sulandırdım. Açılsın diye sulandırdım aslında. Ama bu da güzel duracak herhalde. Bakın, özellikle yüz kısmına önem verdim. Çünkü geri kalan boya zaten bedeninde dağılıyor. Şöyle. Kalan boyamı da şöyle dökeceğim. Hatta yaldız sonradan bir daha ekleyebilirim. Şöyle bir görünüm çıktı ortaya. Bu şekilde kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra sanırım saçını kahverengi yapacağım. Kahverengi yapıp yaldızla eskitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu şekilde duvarlarda ve mermerlerde, mobilyalarda gördüğümüz mermerlemeyi bu şekilde e, büstlerimizde yapabiliriz. E, diğer bir aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, üstüm kurumadı ama dikkatli bir şekilde çikolata kahverengini saç kısmını boyuyorum. Zaten şu şekilde bile ortaya çıkmaya başladı. Evet, güzel bir şey çıkıyor ortaya. Daha güzel çıktı.
Kahverengilerin üzerine de e, sarı parmak boyası gireceğim. Parmak yaldız. Bu şekilde finalleyeceğim. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Evet. Mermerlerim kurudu ama sarılarım çok fazla belli olmadı. Şimdi saçlarımı biraz eskiteceğim. Evet, böyle arkadaşlar. Sadece vernik kaldı. Vernikli kullanmaya başlayacağım. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.